Herkese selam. Yeni bir günden ve vlog'dan merhaba. Arkadaşlar şimdi hep birlikte yine annemler, ablamlar, kız kardeşim ve bu şahsiyet yanındaki kişi ile gidiyoruz şeye, e, gezmeye. Bugün günlerden pazar. Artık neredeyse sadece pazar günleri video çekmeye <laughs> başladım. Çünkü ehliyet kursuna falan başladım. Hiç video çekemedim. Geçen gün bir başladım, devamını getiremedim. Ama bugün yine güzel bir gün olur. Ee, son zamanlarda zaten nedense videolarımız ya Kapadokya oldu ya ikiye oldu. Yani başka bir şey olmuyor. Bugün de güzel bir gün olur inşallah. Bayağı da hava yağmurlu bu arada. Bayağı yağmur yağıyor. Bakın bizimkiler de burada. Aden, Aden nasılsın? Aden'in bir, bir tık böyle keyfi kaçık. İnşallah e, hasta olmaz. Umut ediyoruz ki. İnşallah hasta olmaz. Gidiyoruz. <laughs> Evet, Ikea'ya. Ikea'ya değil daha doğrusu A V M'ye geldik. Aden biraz hasta, bakar mısınız? Ama iyi hissediyor şu an. Parka gidecek değil mi benim oğlum?
Oh.
Beni parka götürün anne diyor. Tamam dedim, seni parka götürürüz. Tamam dedim, seni parka götürürüz. Sen yeter ki hasta olma anneciğim. Bu arada bu üzerimdekileri yeni aldım. Bunların linkini açıklamaya bırakacağım. Ay bakın kızlar, bayılırsınız. Üstündeki ve altındaki deri etek gerçekten mükemmel. Evet, yine burası o kadar güzel ki bakar mısınız? Çiçeklenmeler falan o kadar güzel olmuş ki yine. Ne?
Çekip ediyorsunuz.
Yok, şurada çekeceğiz işte.
Nerede?
Şu taraf. Evet Adem, bak burada Pinokyo var bak. Ay ay çok güzel. Pinokyo'nun kuklası.
O zaman daha böyle pilotlar çok yoktu. Bak bunun küçüğünü aldım kendi arabam olursa.
Ondan vardı annemde. Bak Adem, Pinokyo.
Selda bak o.
Şşş. Tabii ki de gitmiyor.
Yok, onu ufağa koyacaksın, uzunu büyüğe koyacaksın. Ondan olur.
Çok güzel.
Ama çok güzel.
Evet, Aden'e bir tane Pinokyo aldık bundan arkadaşlar. Bir de size şunu göster. Teyze bir yapsana. Bu abi her şeyi kendisi yapmış. Bakar mısınız? Kendi ağırlığıyla nasıl yap. Yok, geriye. Heh, bakın şimdi. Böyle kendi kendine, kendi ağırlığıyla gidiyor. Çok tatlı. Efendim bir tanem. Efendim anneciğim, aldık kuklayı Aden.
Adem kukla burada, kukla gel gel.
Hadi yemek yiyelim, sonra sen bize kukla öğret, tamam mı?
Ama şimdi onu çıkarma, dolaştırma aşkım. Ya da öyle tutabilirsin, sen bilirsin.
Çok güzelmiş ya.
Aşırı mutlu oldum ya şöyle bir şey aldığımız için Aden'e, çünkü Aden Pinokyo'yu çok seviyor hikayesini. Bunu evde bize oynatır diye düşünüyorum. Bayağı hoşuna gidecek bir şey bence. Evet, çok acıktığımız için öncelikle yemek yemeye geldik. Önce yemeğimizi yiyeceğiz. Sonrasında da gezmemize devam ederiz diye düşünüyorum. Yine burada bir takım köfte ekmekler, bir takım e, <laughs> sosisliler yenecek gibi gözüküyor.
yirmi bir bir de dana sucuk. elli lira tam. Ama kart çekelim.
Tamam, geliyor musun?
Benim böyle güzel.
Tamam tamam. Sen iki sosisli mi tek sosisli mi? Üç tane hot dog.
Güzel de almıştık, hatırlıyorum. Aa, bak sucuk burada zaten fena güzel benzer köfte.
Evet. E,
Selda ne alıyorsun sen? O da aynı.
hepsini aldım. Evet. Bir tane, bir tane var. Hayır. Evet, gelir.
Bir arkasına şöyle çık yandan şöyle bir şey yandan.
Evde yemeğimiz var, bu atıştırmalık da gibi. Bulman gerekmiyor. Gel buraya. Biz hepsinden aldık. Baban nerede ya? Al bakalım. Al bunu. Hadi geç böyle. Beni bekle orada.
İçebilir miyim önce?
Evet, yemeğimizi yedik.
Silip.
Modumuzu yakaladık.
Efendim?
Gerçekten çok acıkmışız. Hemen yemeğimizi yedik. Şimdi kendimizi daha iyi hissediyoruz. Daha enerjik, daha bombayız. Şimdi Aden'im e, parka götürecek Alp'i ama öncesinde çay kahve içelim dedik burada bir yerde.
Pırt yapmış benim oğlum.
Umka alsak mı buradan ya?
Evde var mı kan?
Cheesecake diyecektim de hasta olmasın.
Aşkım şu küvetin güzelliğine bakar mısın ya? Şu küvete bakar mısın? Çok güzel.
Güzel beni anne altın boynunu
Altın banyo mu? Altın banyo diyor.
İşte burası.
Tamam, kahve içelim gelelim, tamam mı?
Kahve içiyoruz sonra geliyorsunuz, tamam mı aşkım?
Anneyle birlikte gelip oynayın, tamam mı babacığım?
Şimdi kahve içmeye oturduk ama burasının ışığı bayağı karanlıkmış arkadaşlar. Ama yine de şöyle hepimiz oturduk.
Parmağıyla dilini oynatmasına çok şey oluyor.
Ne?
Görüyordu kendini, tamam mı?
Evet.
Parmağıyla beraber, aa, parmağıyla beraber dilini de mi oynatıyor?
Baksana.
Kolay gelsin. Ben bir damla sakızı Türk kahvesi alabilir miyim?
Tabii, nasıl olsun şekeri?
Sade.
Sade damla sakızı.
Çay varsa ben bir çay alabilirim.
Çay var.
Ben de çay alacağım ama açık olsun.
Açık bir çay.
Ben de çay alayım.
Çay üç.
Americano.
Ama
Sade sütü.
Sade.
nasıl çıkmış?
Tamamdır. Damla sakızı sade mi demiştiniz?
Ha, sade.
Damla sakızı sade mi?
O da sade.
Sade.
Sade. Bir de su alacağım yanına sana zahmet.
Ne kazandım açtım.
Su ben de alabilir miyim? İki su olsun.
Kim yapmış?
Adamın da. Baba bak adamın
Hadi çayını içelim ya vallahi.
Ringo, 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 ringo.
Evet arkadaşlar donduk. Donduk resmen, dışarıda yağmur da yağıyor. Hemen A V M'nin içine gidiyoruz. Bayağı üşüdük burada. Hemen gidiyoruz A V M'nin içine. Evet çok güzel gözüküyor gerçekten. Tabii siz böyle çok göremiyorsunuz ama şöyle. Ay dondum. Ay kızlar ben koştum. <laughs> Koştura koştura gidiyorum. Gerçekten donuyorum da. Of. Az bir alışveriş yani bir iki bir ihtiyacım var. Sadece ihtiyaçlarımı alacağım. E, Ocak'ta yurt dışına çıkacağız. Bu yüzden Alp'le şöyle bir karar aldık. Dedik ki ihtiyacımız dışında hiçbir şey almayalım bu ara. Çünkü e, <laughs> çok fazla harcama yapıyoruz. Hiç gerek yok. İhtiyacımız dışında hiçbir şey almayalım ki biraz daha fazla para biriktirip yurt dışında daha fazla alışveriş yapalım. <laughs> Daha fazla yapalım. Bu yüzden böyle bir şey karar verdik. Sadece şu an ihtiyaçlarımızı alacağız. Sonra da o kadar işte öyle yani. Evet yine birbirimizi kaybettik. Bizimkiler yanlış yöne doğru gidiyorlarmış. Size bu tarafa doğru gelin çünkü giriş burada.
Küçücük A V M'de bile birbirini <laughs> kaybeden erkek aile falan olabiliriz yani. Bu arada gerçekten dondum arkadaşlar. Dondum. Evet, çok güzel bir şey beğendim arkadaşlar. Hemen aldım şöyle Market'ten. Çok tatlı bir şey beğendim. Şimdi Home'a gideceğim. Yukarıya Home tarafına, hemen şey, e, içki tarafına gideceğim. Çok güzel bir kap aldım. Hem içinde mum var. Mum bitince de kase olarak kullanırım diye düşündüm. Rengi çok tatlı. Hazır böyle Cadılar Bayramı'na gelirken kullanırım diye düşündüm. Hemen aldım. Kadın da bana bakıyor. Utandım. Evet, selam. Ben eve geldim. Şimdi arkadaşlar mutfağımı değiştirdik falan filan. Oraları hiç karıştırmıyoruz. Aldığım şeyi sizlere göstereceğim. Bakar mısınız bizim bahçede ne yetişiyormuş? Dur şöyle bir netleyeyim bize.
Evet, Pamela.
Pomele, bizim bahçede pomele yetişiyormuş. Haberimiz yok. Gerçekten haberimiz yok ama durun sizi ben şöyle koyacağım. Böyle koyacağım ki daha güzel gözüküyor. Şu aldığım şeye bakar mısınız?
Sen aldın mı?
Aldım. Ne yapayım kız, ben bunu kaçıramam ya. Çok sevinçliyim. Bakın çok tatlış değil miyim? İşte bunun içinde bir adet mum var.
Anne beni göster.
Oh, mis gibi kokuyor. Bunu hemen.
Anne beni göster. Şu an, şu an oradan Pinokyo'yu aldık. Şu an eritiyor.
Hayır.
Bakın. Anam, anam. Window.
Venga venga. Ay teyze bak, teyze hoş kim?
Ay onu ne zaman aldım? Ay.
Ama o örtü de çok güzeldi Selda. O örtü bir dahaki sefere şuraya o örtüyü de al
Manyak güzel.
Çok güzel karak şuraya koyayım.
koymuştum.
Ay bunu nereye koysam bilemedim. Nereye koyayım bunu bilemedim.
Ay Allah nasipse.
Ay kızlar bunu nereye koyayım?
Vallahi olmamış.
Çok güzel.
Şuraya mı koysam?
Şunun üstüne koy.
Evet.
Selda masayı mı güzelim?
Körek. Ay masa güzel, masaya koyayım şuraya. Evet kızlar çok heyecanlandım.
Demek ki yağmurlu olmasın. Şu ağacı silkelesem lapır lapır üstteki turuncuların hepsi dökülecek.
Teyzem.
Teyze bak bir şey.
Al.
Olan birisi ben sana ona şimdi ona kaç para kaldı vereceğim?
Tamam birine.
Yani kaç para vereceğim onun için?
Zaten hayır canım böyle aldım işte.
Arkadaşlar bu sene kullandığım ve çok memnun kaldığım şu yağlar seksen beş T L'ye aldım sezonda.
Hayır hayır alacağım onu şey yapacağım Allah aşkına karıştıralım.
Kaç paraya aldım bugün bir bakın. Tamı tamına yirmi altı T L'ye düşmüş. İki tane aldım, stokladım. Seneye kullanırız artık.
Doğru.
Koyayım seneye, onların fiyatları çok artacak biliyorsunuz ki. Ondan sonra birkaç bir şey daha aldım.
Alanın aldıklarını da göster.
Onları göstermeyeceğim. <clears throat> Teyze al bu poşet senin olsun.
Tamam.
Ama ben çok aldım.
Sana yazsınlar hey gidim hey.
Bak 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 neler bulmuşlar.
Sen çek çek gez gez kocanın ha.
Dağıtmayın bak, mutfağı tertemiz yaptım.
Tamam hakkı bir şey demeyeceğiz. Atacağız onları.
Şunu diyorsanım ya sen beni de çantayı aldın.
Yazacaklar sana hey hey. Yaz yaz. Aman çek çek sen onları. Bizim ekmek alacak paramız var mı sen güneş kremleri diyorsun?
Şu köşeyi, şu köşeyi ne yaptım bakar mısınız?
Çok güzel olmuş şu köşem bakın.
Çok güzel olmuş. Aferin şekerim.
Çok tatlı oldu. Burasını hala yapıyorum. Buraya bakın ne yaptım.
Her gün değişti.
Bar masası alamadım. Fakirlikten bar masası alamadım. Böyle yaptım. Burada çekim yapmak için arkadaşlar. Ee, fakirlik diyoruz ama fakir de demesek daha iyi olabilir. Şimdi kızlar size bir sürprizim var.
Şakacıdan şimdi şey olacak bana yazık günah. Para yardım ediyorlar. Azıcık daha al.
Kırdan sonra sıkıcı
Sevgi. Nasıl kırılmıyor?
Aa, bunlar çok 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 konuşuyorlar.
Hiç mi hayatında buzlu bir şey kırmadın?
Susmuyorlar. İki dakika susmuyorlar.
Zor oluyor işte ama.
Ben şimdi çay demeyeceğim. İki dakika susmadılar ve aa, yeter.
Hadi gidiyoruz gidiyoruz gari yarın son aşamamız. Çok ararsın bizi gidin şimdi. Hiç sanmıyorum.
Bak bu da şey.
Uzun bir süre sanmıyorum.
Bu da Adel'in odası.
Ah ah.
Adel'in oradaki şey bu da.
Tamam. Ne, nereden, nasıl, adı ne?
Bu da sansürlü.
Ne diyeceğiz ona? Şarjlı şey diye mi alacağız? Ne demek o sansürlü?
Ee, şöyle bir şey, bu şey e, sensörlü.
Sensörlü manyak.
Sansürlü ne diyorsam artık. Ondan sonracığım öyle yani arkadaşlar, mutfağım böyle değişti falan, güzel oldu falan. Ee, yarın temizlik yaparız. Bütün gün temizlik yaparız yarın. Ee, temizlikçi yardımcı abla gelmedi dün. Gelemezdi yani. Ya ev hem kalabalık, kadın çok erken geliyor. Hangi gelecekte nasıl yapacağız?
Her odada insan yatıyor çünkü.
Her odada insan yatıyor, yapamadık, çağırmadık.
Yok ya.
Çok pişmanım ama yapacak bir şey yok.
Olmamış.
Ee, öyle yani.
Olmamış mı?
Yapacak bir şey.
Ya yeni mi?
Şuna koyacak bir yer bulamadım ya.
Sen kestin şey.
Bu burada mı dursun?
Keşke biz evden çıkıp gideydik de kadın gelse.
Tabii şimdi yarın.
O yağmurda nereye, fırtınada nereye gitmeyi düşünüyordunuz?
Şimdi yarın temizlik yapalım bakalım.
Ben onu düşündüm. Siz hava güzel olsaydı denize giderdiniz diye düşündüm ama fırtına vardı.
Evet.
Nereye gidecektiniz, gidemezdiniz.
Şimdi bir de ev temizlemeye uğraşacağız işte.
Ee, yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musunuz? Ee, şundan e, kemik sularını kaynattım. Şimdi ben o kemik suyunu şöyle karton bardaklara koyuyorum. Üzerini kapatıyorum, buzluğa atıyorum. Her yemeğime ne yaparsam yapayım bir kap şöyle kesip içine atıyorum. Her yemeğim kolajenli oluyor. Bu da sizlere bir tavsiye şekerim, tavsiye.
Kolajen, kolajen, kolajen.
Kolajenlerimiz şak şak.
Olmamış daha o.
Aynen olmadıysa.
Ne yapayım gari?
Şimdi arkadaşlar bakın gösteriyorum sizlere. Şöyle alıyorum. Adem biraz sessiz olur musun? Ellerimi bir yıkayayım güzelce.
Öğlen çoraplarını beyaz.
Hadi çay
Bunu kalıcı böyle dolaştırmayacak herhalde.
Bu camın önündeki şey ne ya?
Wow. Şöyle iliklerini çıkartacağız önce. Bakın. Hep içi ilik bunların, biliyor musunuz? Hep ilik. Dünyanın en faydalı şeyi. Ya, <laughs> inşallah mideniz bulanmaz ama çocuklarınız için çok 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 faydalı arkadaşlar. Yani mutlaka çocuklarınıza bunu yapın. İçerisine kolajenli kolajenli sularını böyle koyuyorum arkadaşlar. Ama öncesinde bunu bayağı suda bekletin ki çevresindeki e, nasıl diyeyim size, e, küçücük küçücük şey oluyor. Bunun böyle çevresinde küçücük küçücük, nasıl diyebilirim ki size? Leke oluyor. Leke mi denir ya?
Serdar kanı, suyu, pisi, kılı her şeyi
He işte her şey oluyor, anladınız mı? Bunu e, tamamen çevresinden şey olması lazım. Geçmesi lazım. Onu bayağı bir suda bekleteceksiniz. Sonra elinizi yıkayacaksınız. Ondan sonra ona yapacaksınız. Aa, bakın siz de ışıkta yaptım. Ondan sonra e, haşlayacak, böyle kaynatacaksınız. Bu arada ocakta da saatlerce kaynatıyoruz biz. Saatlerce yani.
kısık ateşte bayağı.
Kısık ateşte saatlerce kaynatıyoruz. Sonrasında böyle kolajenlerimiz oluyor. Her yemeğe pilav, çorba, makarna, her yemeğe bunu bu şekilde buzluktan çıkartıyorum. Bir bardak koyuyorum. Enfes, daha ne olsun ki? Ya bitti ya bardak.
Sabahları baba içecek içecek şeyler.
Anne hemen Alp'i arayamıyoruz. Evet, Alp'in telefonu yanında değil.
Senden kalanlar çorba yaparız.
Ne zaman? Yarın. Tamam. Aynen, buzdolabına koyalım. Az kaldı zaten ya.
Şey yapacağız ya zaten mantarın önüne olanı çorba yaparız.
Tamam. Yaptım. Bunları bir ağzını streçle kapatacağım. Ondan sonra bunları buzluğa atacağım. Buzlukta bir güzel donacak. Sonra enfes kolajenler hazır. Bahane. Bu arada ne yapalım biliyor musunuz? Beni takip et kız, beni takip et. Hı.
Şeyde mi çekmişiz?
Nur tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Makineyi ben yıkamadım daha bu arada. Şimdi yediğimiz içtiğimizden sonra mı yıkasın? Hem altı boş makinenin. Yani bir şeyler yer içersek onlardan sonra yıkarız diye düşündüm.
Onun üzerine ben yerleştirdim. Ben yerleştirdiğime göre
Ben de üstüne yerleştirdim tekrar.
tamam, yarım dolu bir şeydi.
Alp geldi. Çay koyayım mı ben? Tamam, çayımızı da koyalım.
Buyurun.
Kız sen beni niye takip etmiyorsun? Kız sen beni takip et. Allah Allah. Gel aşkım. Hı. Hı. Şimdi şu kapsülleri önce koyacak bir yer, bir şey bulacağım kendime. Düşünüyordum evde. Ve şu çayları, ve şu çayları, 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 çayları. Evet. Şurayı şöyle yaptım. Umarım görüyorsunuzdur. İncir yenir mi şarabın yanında? Tamam. Güzel bir sunumculuk yapalım o zaman canım.
Arkadaşlar ben yandım. Şimdi seçeceğim.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, duydunuz mu Aden'i? Bakın şöyle kaplar aldım arkadaşlar. O kadar o kadar işime yarıyor ki şöyle iki bölmeli. O kadar kullanışlı ki size anlatamam. Bak şimdi ben şu peyniri şöyle hemen şöyle yarısını buraya yarısını buraya koyuvereceğim. Sonra kalan meyve falan üzüm üzüm bir şey olursa diğerini de öbür tarafa koyarım. Gerçekten bayağı kullanışlı bir şey oluyor. Evet, her şeyimiz hazır arkadaşlar. Size göstereyim, şöyle bir sofra hazırladık ki şimdi bir film açıyoruz ve ne var? Şimdi bir film açıyoruz arkadaşlar ve e, ben şimdi artık bu videoyu kapatacağım. Şuna yukarıya takayım. <laughs> Kapattı. Şunu da yukarıya takayım. Şöyle bir ışık vardı Aden'in odasıyla bizim odamızın arasına aldığımız sensör ışık. Şöyle göstereyim size. Şuraya takıyoruz. Aden bizim odaya gelirken korkmasın diye şöyle. Tabii düşmüş ama şimdi tekrar takacağım ama bu sensörlü bir ışık arkadaşlar. Bir Aden odasından çıkınca şöyle bizim odaya geçerken korkmasın geceleyin, biliyorsunuz Aden'in odası burası. Bu arada Aden'e yeni halı aldık. Nasıl sizce? Bu da Aden'in avizesiydi ama <laughs> parçaladı maalesef.
Ve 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 şöyle bir salıncak taktım odaya. Ama <laughs> şu an gördüğünüz üstünde çamaşır şey var. Kıyafet var. Neyse. Artık e, aa, durun yatağı da göstereyim. Bakın yatağımızı yerleştirdik. Bakın şunu da falan filan koyduk. Neyse işte öyle. Öyle işte arkadaşlar, ben artık bu videoyu kapatıyorum. Ay o kadar çok ses var ki aşağıda sağda solda şey yapamadım. Hani böyle videoyu bir türlü çekemedim, farkındasınızdır diye düşünüyorum. Ee, videoyu bir türlü <laughs> çekemiyorum çünkü çok fazla ses var. O yüzden artık bu videoyu kapatacağım. Sizleri çok seviyorum. Umarım yine e, eğlenmişsinizdir. <laughs> Şu arkadaki rezilliğe bakar mısın? <laughs> Her sabahları oradan güneş geliyor diye yastık mastık sabah karşı ne varsa orayı doldurdu. Ben de çıkartmayı unutmuşum şu an. E, kamerada görüyorum. Neyse, sizleri seviyorum. Görüşürüz tekrar diğerki videomda. Beni takip etmeyi unutmayın istiyorum. Öptüm hepinizi. Abone olun. Görüşürüz. Bye bye. Ciao ciao.